Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine güneşli güzel bir günde karşınızdayız yeni bir videoyla. Nereye gidiyoruz derseniz bu saatte işe gidiyoruz arkadaşlar. Saat üçü beş geçiyor. Biraz erken çıkayım dedim ki işte yolda konuşuruz diye düşündüm. En son videoda e, TikTok'a attığım videoda, TikTok'ta açtık bu arada. <laughs> Oraya attığım videoda bir yorum geldi. Ekipman çok önemli diye. Kesinlikle haklısınız. Ekipman çok önemli. Şu an için kask kullanıyorum. Genelde de motosikleti şehir içinde kullandığım için açıkçası biraz ondan da e, ne diyelim, rahat davrandım mı diyelim. Bilmiyorum ama e, inşallah bu kış diğer ekipmanları da tamamlayacağız. Önümüzdeki yaz biraz daha böyle şehirler arası yol yapacağız. Yani şehirler arası derken öyle binlerce kilometreden bahsetmiyorum. Buralarda işte yine Tekirdağ merkeze sık sık gideriz. Bu sene dile getirip de gidemediğim yerler vardı. Şimdi tekrar söylemek istemiyorum. Söylediğim zaman <laughs> bazen gerçekleşmiyor. Bakalım bir program yapacağız. Oralara gidebiliriz. İşte aynalar, e, S H'ın aynaları yeterli mi diye çok soran oluyordu arkadaşlar. Gayet yeterli. Gördüğünüz üzere arkamızdan gelen arabayı rahat bir şekilde gördük. Ve yani hemen yavaşladık. Önce ona yol verdik, sonradan da solladık. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz kavşakta, ilerideki kavşakta genelde trafik polisi oluyor. Veliköy'e gittiğimiz bir önceki videoda bahsetmiştim. Mikrofonun yerini değiştirdiğimi söylemiştim. Ama e, başarısız bir deneme oldu. O yüzden oraya müzik koymak zorunda kaldım. Çünkü ses hakikaten çok kötüydü. E, nelerden bahsetmiştik? Mikrofonun yerini değiştirdiğimi söylemiştim. Eğer ki dedim daha net bir ses gelirse bu şekilde kullanacağız. Eğer gelmezse yine kaskın kayışına takacağız demiştim. E yine kaskın kayışına taktık arkadaşlar. Buna bir çözüm bulmak istiyorum rüzgar sesine. Her ne kadar rüzgar gürültüsü engelleyici falan olsa da e, bazen böyle rahatsız edici boyuta ulaşabiliyor. O yüzden bilmiyorum nasıl yapacağımı ama gerekirse bir tur camı taktıracağız arkadaşlar.
Onun haricinde o kavşakta trafik polisi duruyor sürekli demiştim. Yani genelde duruyor. Bunu ne için söyledim? Yine Veliköy'e giderken bahsetmiştim ama işte maalesef ses kötü çıktığı için yayınlamadım onu. Bahsettiğim konu şuydu arkadaşlar. Bu sene gerek sayfalarda, işte gerek çevremde çokça karşılaştığım sorulardan birisi, merak edilen konulardan birisi. yüz yirmi beş C C motoru B ehliyeti kullanır mı? Yani inanın o mevzuatı tam olarak ben bilmiyorum. Yani öğrenmeye de gerek duymadım. Neden diyeceksiniz? Ben A iki ehliyetine sahibim zaten arkadaşlar. O yüzden hani B kullanır mı kullanmaz mı? Bu konuda çeşitli değişik yorumlar da var ayrıca. Ben biraz e, bakayım dedim de. Yani kullanılır diyen de var, kullanamaz diyen de var. Kullanamaz diyenler daha çoğunlukta bu arada. Bunu dedim ki en yetkili ağızdan öğrenelim. En yetkili ağız neresi? Trafik polisi arkadaşlar. Dedim ki ilk çevirmede, bak gördünüz mü, frenleri çok iyi, ani duruşlar yapabiliyorsunuz. İlk çevirmede arkadaşlar dedim ki polis bizi durdursa da durdurmasa da biz duracağız ve soracağız arkadaşlar. Diyeceğiz ki bu motosikleti B ehliyeti kullanır mı? Yani onun cevabını trafik polisinden alacağız. Bir diğer konu da şuydu. Top case dedikleri çanta. Arkaya takılan çanta. Bu cezası var mı bunun? İşte e, bu ruhsata işletilmeli mi? İşletilmemeli mi? Kimler işletmeli? Kimler işletmese de olur? Bunu soracağız arkadaşlar. Mesela kuryeci arkadaşlar mutlaka işletmeli mi? Ticari amaçla çalışanlar. İşte benim gibi ticari amaç gütmeden sadece gezi amacıyla kullananlar işletmesine gerek var mı? Bu gibi soruları trafik polisine soracağım arkadaşlar. Öyle bir karar aldım. Ee, tabii onların da biraz hoşgörülü olması lazım bu konuda, bunun gerçekleşmesi için. Öncesinde yaklaşacağız. Yayına, yayına e, bir dakika bir ara vereceğim. Öncesinde iznimizi alacağız. Diyeceğiz ki böyle bir durum var. Bu konularda merak ediliyor bu konular. Bunları, bu soruları yanıtlamak isterseniz hem insanları aydınlatma açısından faydalı olur diye düşündüm.
Bir diğer konudan bahsetmiştim yine e, Veliköy'e giderken. Onu da değinmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü son zamanlarda gerçekten çok böyle iç acıtan bir hal aldı. Yani gerçekten ben çok üzülüyorum. O konuda e, onun için o konuya değinmek istiyorum. Çok belki alakasız gelecek size ama kumar diye bir şey var. Sanal bahis diğer adıyla. Sanal kumar. Yani ben çok anlam veremiyorum arkadaşlar. İnanın anlam veremiyorum. Ee, ne, nereden başlayacağımı da bilemiyorum. Çok çok üzgünüm bu konuda. Çünkü neden diyeceksiniz? Çevremde, mutlaka sizin çevrenizde de vardır. Bir sürü oynayan arkadaş var. Bunun yüzünden işinden ayrılan arkadaşlar oldu. İşinden ayrılmak zorunda kalan arkadaşlar oldu. Tazminat parasını alıp işte kumar borcunu kapatmak için işini bırakmak zorunda kalan arkadaşlar oldu arkadaşlar. Hadi bunların e, tamam yazık günah falan diyorsun da sonuçta güveneceği bir yer vardı, tazminat paraları vardı, bir şekilde borçlarını ödediler. Bu imkana sahip olmayanlar, yani inanın çok zor. Çıkmaza girerler, Allah korusun, çok daha kötü şeyler başına gelebilir. Onun için bu tür şeylerden uzak duralım arkadaşlar. Rica ediyorum. Ee, gerek çevremde olsun ya çevremde olmasa da ben bu tür şeyleri görünce hakikaten üzülüyorum da. Yine benim çok sevdiğim bir laf var. Belki birçoğunuz duymuştur. Hemen söylüyorum arkadaşlar. Bedava peynir fare kapanında olur diye bir laf var. Ben çok beğeniyorum bu sözü. Yani ben böyle çalışmadan birden zengin olayım, işte yatlarım katlarım olsun diyorsanız o çok imkansız bir şey arkadaşlar. Yani en iyi kazanma yöntemi çalışmak. Yani bunu e, şu şekilde kavşaktan geçerken biraz dikkat ettik arkadaşlar. Böyle duraksıyorum ya konuşurken. Bilin ki böyle dikkat etmemi gerektirecek bir durum var arkadaşlar. Ne diyorduk? Bedava peynir fare kapanında olur. En iyi kazanma yöntemi çalışmak arkadaşlar. Ama günümüzde, günümüz Türkiye'sinde aldığımız maaşlar yetmiyor. Evet, alım gücümüz düşük. İşte e, ne bileyim yani Kazancımız yükselse bile birkaç ay içinde, yani zam gelse bile birkaç ay içinde o para eriyor vesaire vesaire. Bunlar haklısınız ama çok farklı konular arkadaşlar. Yani paranızın alım gücünün düşük, yani maaşınızın alım gücünün düşük olması, paramızın değersiz olması vesairesi. Bunlar farklı konular, iyileştirilmesi gereken konular yöneticilerimiz tarafından. Ama diğer konu farklı bir konu arkadaşlar. Biz önce çalışacağız. Biz önce çalışacağız. Sonrasını sonra isteyeceğiz. Diyeceğiz ki kardeşim bizim aldığımız para bize yetmiyor. Yani e, ülkemiz daha iyi yönetilsin. Bunu talep edeceğiz. Yöneticilerden talep edeceğiz. Ama önce biz çalışacağız. Ben öyle kumar oynayayım, işte ne bileyim kaçakçılık yapayım vesaire, yan yollara sapayım. Ya böyle bir kazanç yok arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Eğer görüyorsunuz, bilin ki çok büyük bir tuzağa çekiliyorsunuz. Eğer etrafınızda size söyleyenler varsa o trilyon kazandı, o milyoner oldu. Çok büyük bir tuzağın içine çekiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şöyle de bir şey var. Ee, bizim akraba, hadi söyleyeyim, teyzem aramıştı beni bir gün. Dedi ki ya sizin, ben bu arada beyaz eşya firmasında çalışıyorum. Sizin firmanın dedi yetmişinci yılı mı ne dedi, işte buna e, istinaden bedava buzdolabı dağıtıyorlarmış falan, var mı? Ya dedim teyze öyle bir şey olur mu dedim ya. Gelmişsin yetmiş yaşına, kaç yaşındasın dedim. Yani sen ömrü hayatında hiçbir kişinin bir kişiye bedava bir şey verdiğini gördün mü dedim ya. Ya işte ben de sana sorayım. Ya yok dedim öyle bir şey, tabii ki öyle bir şey olabilir mi? Öyle bir şey olsa niye sana versin? Çalışanına verir. Çalışanına dağıtır. Yani bu tür şeylere de inanmayın arkadaşlar. Benim başıma geldi. İşte eve geldi bir gün bizim. O zaman o dönemde askerden yeni gelmiştim, işsizdim, evde duruyorum. İşte dedi çekiliş çektiriyoruz. Çekilişten buzdolabı çıkıyor. Buzdolabı çıkarsa seni işe alıyoruz. Dedim ne alakası var ya kardeşim, buzdolabı size olsun, beni işe alın. Yok hayır, çekiliş çekeceksin, buzdolabı çıkarsa sen. <laughs> Ya dedim hadi kardeşim siz bakın işinize. Ama mesela orada da duyduk ki komşularımızdan bir tane yaşlı bir kadını maalesef kandırmışlar arkadaşlar. Kadın bir dünya para ödedi yani. Ya onun için en başa dönecek olursak bedava peynir fare kapanında olur. Bu sözü unutmayın. Kulağının bir köşesinde dursun mutlaka.
Yani bu tür bir olay başınıza gelmiyor. Yani ben çok örnek verebilirim. Arkadaşı iş görüşmesine getirdim İstanbul'a. Ee, işte neyse bana dediler sen de gel. Ya dedim kardeşim ben iş aramıyorum, arkadaşı getirdim. Olsun dediler sen de gir. Bir girdim, içeride kırk elli kişi var. Seminer gibi bir şey. İşte diyorlar doğal ürünler alacaksınız. İşte bronz paket var, gümüş paket, altın paket. İşte altın paketi alırsanız daha çabuk yükseliyorsunuz. İşte şuyunuz oluyor, buyunuz oluyor. Bir tanesi anlatıyor işte ben şu kadar dükkanım vardı kapattım bu işe geldim de işte bilmem ne falan. Arkada da fotoğrafları dönüyor. Sinevizyon olarak ee, şey işte yurt dışına gitmiş, tatiller yapmış falan filan, bunlar dönüyor. Sonra bizim arkadaş geldi. Ben tabii sinirlendim. İçeride şey yapamadım da çıkamadım da o anda. Ara verdiler. O fırsat bu fırsat dedim, çıktım. Ara bitti mi dediler ya sen gir yine. Dedim yok kardeşim ben almayayım. Alana da mani olmayayım. Siz gidin içeridekilere anlatın ne anlatacaksanız. Sonra bizim arkadaş geldi, hangi paketi alalım diyor bana. Ya dedim kardeşim bir de üniversite mezunu. Dedim sen buraya ne yapmaya geldin? İş görüşmesine. Benim bildiğim iş şu şekilde olur. Bir yere işe başlarsın, bir emek harcarsın, çalışırsın. Karşılığında da ay sonunda işverenin sana belli bir maaş öder. Ya dedim <laughs> işçinin işverene para ödediği bir sistem nerede görülmüş dedim ya. Sen dedim altın paketten bahsediyorsun yani. Bir de dedim sen üniversite mezunu adamsın ya. Dedi ya çok haklısın yani ben dedi hiç böyle düşünmedim. Dedi biz buradan gidelim. E gidelim yani bir zahmet. Çıktık gittik. İyi ki diyor seninle gitmişim. Yoksa diyor beni kandırırlardı. Ya kardeşim yani sen iş görüşmesine gidiyorsun ya. Benim bildiğim evrak mevrak hazırlarsın. Gidersin iş yerine teslim edersin. Belli bir maaş karşılığında işe başlarsın. Hepsi bundan ibaret yani. İşe girirken para öder misin işverene ya? Öyle bir şey olur mu ya? Neyse arkadaşlar, Allah herkese akıl fikir versin diyelim. Bu tür şeylerden de uzak duralım. Bu arada da e, abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olun. Kanalımızı biraz daha büyütmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok ama çok dikkat edin. Kötü alışkanlıklardan uzak durun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.